Evinizi 5 yıl dolmadan satmayı mı düşünüyorsunuz? Alırken düşük bedel gösterdiyseniz bu video size pahalıya patlayabilir. Türkiye'de bir evi 5 yıl dolmadan satarsanız elde ettiğiniz kazanç değer artış kazancı sayılır ve vergiye tabidir. Şimdi gerçek bir örnek üzerinden ilerleyelim. 2021 Temmuz'da alınan bir ev gerçek değeri 1 milyon lira ama tapuda 500 bin TL gösterilmiş. Kırmızı tabloda gördüğünüz kısım. 2021'de ödenen tapu harcı 20 bin TL, 2026'da bu ev 8 milyon TL'ye satıldığında gelir vergisi 1 milyon 500 bin liradan fazla bir rakam çıkıyor. Aynı ev tapuda bu kez alım sırasında tam gösterildiğinde, yani 1 milyon liralık ev 1 milyon TL gösterilmiş olsun. 2021 tapu harcı 40 bin lira, yani sadece 20 bin liralık bir fark tapu harcı ödediğinizde ama 5 yıl dolmadan satışa geçtiğinizde ödenecek gelir vergisi ne oluyor biliyor musunuz? Sadece 325 bin lira. Tapuda 20 bin TL az göstermek 5 yıl dolmadan satışta size 1 milyon 181 bin TL fazla vergi olarak geri dönüyor. Bu vergi bir yorum meselesi değil, izleniyor, takip ediliyor ve tahsil ediliyor. Ben bilmiyordum demek hiçbir şey değiştirmiyor. Eğer evinizi 5 yıl dolmadan önce satmayı planlıyorsanız ve tapuda düşük bedel gösterdiyseniz iyi bir hesaplama yapmanız sizin için çok önemli olacaktır. Bu videoyu aynı hatayı yapabilecek herkese gönderebilirsiniz. Takip edin çünkü gayrimenkulde en pahalı şey bilgisizliktir.